Task yönetimi tarafına bakacak olursak da bunun altyapısında konumlandırılmış olan IBM'in RPA çözümü sayesinde etkin bir şekilde süreç otomasyonları yapıyor. Birbirleriyle konuşan veya konuşmayan ortamlarınız olabilir. Konuşmayan ortamlarınız için veya ek geliştirme gereken ortamlarınızda veya legacy ortamlarda verinin akışı tarafında RPA ürünleri hızlı şekilde konumlandırarak kendi mevcut kaynaklarınızı, insan gücü kaynaklarınızı başka pozisyonlara alabilirsiniz. 7/24 olarak çalışan bu sistemler üzerinde oluşturulmuş olan kontrol odası sayesinde süreçlerinizin durumlarını anlık olarak izleyebilir ve bunlar üzerinden raporları anlık olarak çekebilir ve yöneticilerinize sunabilirsiniz. Robotlar kendi içinde birden fazla robotu bu ortamda yönetebilirsiniz. Bir robotu farklı işlerde konumlandırabilirsiniz veya farklı robotları tek bir donanım üzerinde de veya sanal ortam üzerinde de etkin bir şekilde yönetebiliyorsunuz.